Merhaba arkadaşlar. Yepyeni 0 kilometre bir konuyla karşınızdayım. 5. ünitemiz olan doğrular ve açılar konusunu anlatacağım sizlere. Artık geometri konularına, matematikte geometri konularına geçmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla konularımız bundan sonra daha eğlenceli bir hale dönüşecek. Ne kadar kolay olduğunu hep birlikte görelim. Bir açının açıortayını bulacağız arkadaşlar ilk konumuzda. Açıortay nasıl bulunur, ne demektir? Birlikte gelin öğrenelim. Arkadaşlar herhangi bir açımız var ve bu açımızın tam ortadan ikiye bölen çizgiye, ışına biz diyoruz ki açıortay. Bölerken tam ortadan ikiye bölecek. İsminden de belli zaten. Açıortay, açıyı ortalayan çizgi. Matematiksel anlamda ışın. İşte biz OC ışınına açıortay diyoruz arkadaşlar. Ve 60 derecelik açıyı iki eş parçaya bölmüş. 30, 30 şeklinde. Peki sorularda bize neyi soracak? Herhangi bir açı verecek burada olduğu gibi. Bu açıyı ortalayan açıortayı çizmemizi isteyecek. Biz kaçar derece olduğunu bilirsek soruları rahatlıkla çözebiliriz. Hemen 60'ı 2'ye bölüyoruz ve açıortay açıyı iki eşit parçaya böler göstermiş oluyoruz. Peki sorularda bize şıklarda vereceği için nasıl çizildiğini bilmemize gerek yok. Detaylı bir şekilde kitabımızda anlatılmış. Normalde biz iletki ya da diğer ismi açı ölçer olan bu cetvelimizle ölçüyoruz arkadaşlar açıları ve tam ortasından geçen açıyı bularak çiziyoruz. Peki bunun haricinde başka bir yöntemle çizilebilir mi öğretmenim? Tabii ki çizilebilir. Açıortayı biz iletki dışında pergel ve bakın burada pergelle çizmiş ve burada yanlış gösterdim. Pergelle ve cetvel yardımıyla da çizebilirsiniz. Peki bize soruları nasıl soracak demiştik. Sorular bize en fazla bu şekilde gelecek ve yine test sorularında da kendisi çizecek, bizim bulmamızı isteyecek. İlk sorumuzla başlayalım. Bakalım DEF'nin açıortayı kaçtır diyor ve nasıl bulacağız? DEF bir doğru açı ve doğru açının kaç derece olduğunu hatırlıyoruz. 6. sınıfta görmüştük. 180 derece. Peki 180 dereceyi tam ortalayan bir Işın çizdiğimde çizdiğim bu ışın açıyı ortadan ikiye bölmesi gerekiyor. Böldüğü zaman da arkadaşlar 90'ar derece olmuş olacak. O zaman DF'nin açıortayı 90 derecedir diyoruz. Hemen yanındaki soruyu çözelim birlikte arkadaşlar. ABC açısı verilmiş. Bu açının 90 derece olduğunu hepimiz görebiliyoruz. 90 derecelik bu açının açıortayı tam ortadan geçen çizgimizdir. Ve bu çizgi açıyı 45-45 olacak şekilde ikiye böler. Sonucumuz, yanlış yazdık, 45'e çevirelim hemen, 45 derecedir ABC'nin açıortayı. Diğer sorularımızı da yine dikkatle çizmeye devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci kazanımımıza arkadaşlar. Aynı düzlemde doğrunun birbirine göre durumlarından bahsedeceğiz. Aynı düzlemde olan 3 tane doğrumuz olsun arkadaşlar. Bu 3 doğrunun birbirine göre farklı durumları olmakta. Birincisi, şimdi karşımıza çıkan birincisi, doğrular bir noktada kesişebilirler. Aynı noktadan geçen bu doğrulara biz noktadaş doğrular diyoruz. Bakın burada 3 tane doğru var. Birincisi K doğrusu, bu şekilde L doğrusu ve M doğrusu verilmiş. Fark ettiyseniz bu 3 doğru O noktasında ortak bir şekilde geçmişler ve ortak bir noktaları var. İşte ortak bir noktaları olduğu için biz bu doğrulara noktadaş doğrular diyoruz arkadaşlar. Arkadaş gibi, arkadaşların da ortak özellikleri vardır. O yüzden bir arada olmayı severler. Bu doğrularda ortak noktaya sahip oldukları için noktadaş doğrulardır diyoruz. Peki, 3 doğru daha farklı nasıl şekillerde olabilir? Birbirlerini hiç kesmeyebilirler arkadaşlar, burada olduğu gibi. Bakın A doğrusunu görüyorsunuz, B doğrusunu görüyorsunuz ve C doğrusunu görüyorsunuz. Bu üç doğrumuz hiçbir yerde kesişmiyor ve sonsuza dek gittiklerinde kesişmeden devam edecekler. Tren rayları gibi düşünebilirsiniz. Sonsuza dek yan yana giden doğrular. Peki A, B, C doğruları o zaman hiç kesişmiyorsalar, hiç kesişmeyen doğrular da denilir bu doğrulara. Ve aynı zamanda bu doğruların çok kullanılan ismi paralel doğrulardır. Ve paralel işaretiyle gösterilir. A paraleldir B'ye, B paraleldir C'ye şeklinde gösteririz. Bu işaretimiz önemli. Paralel işareti hafif sağa yatık çizilir arkadaşlar. Paralel işareti diyoruz. Sorularda karşımıza çıkacak. Bilmemiz çok önemli.
O zaman ikinci kuralımızda 3 doğrunun paralel olabileceğini görmüştük. Şimdi gelelim üçüncü kuralımıza. Üçüncü kuralımızda 3 tane doğrumuz var ve bu doğrular ikişer ikişer ortak birer noktada kesişebilirler. Bakın A doğrusu burada, A doğrusu arkadaşlar. Ve bu A doğrusu B doğrusunun uzantısıyla, B yazalım, D noktasında kesişmiş. Ve yine B doğrusu C doğrusuyla E noktasında, A doğrusu C doğrusuyla F noktasında kesişmiş değil mi arkadaşlar? Ve bu ikişer kesişimden oluşan şu bölgede ne oluşmuş? Hangi şekil? Bir üçgen oluşmuş. Demek ki o zaman ikişer ikişer kesiştiklerinde aralarında oluşan şeklin ne olduğunu sorduklarında rahatlıkla üçgen diyebiliriz. Şimdi son durumumuzla karşınızdayız ve son durumumuz en önemli durum arkadaşlar. Çünkü soruların çok büyük bir çoğunluğu buradan gelmekte. Birlikte buradaki açıları bulmaya çalışacağız. Peki, şimdi bu son durumumuzu tekrardan detaylı bir şekilde birazdan inceleyeceğiz ama bu durumu genel hatlarıyla anlatacak olursak iki tane paralel doğru olsun diyor. Bakın A ve B doğrusu ikisi de paralel değil mi? Ve bu iki doğruyu üçüncü bir doğru olan C doğrusu kessin. İşte biz böyle doğrulara iki paralel ve bir kesenin oluşturduğu doğrular diyoruz. Ve kesen doğrunun diğer ismi de arkadaşlar kesendir. Diğer demeyelim, ismi vardır, kesendir. Yani ismiyle müsemmadır. Hemen devam edersek A doğrusu, B doğrusu verilmiş ve bunları kesen bir C doğrusu var. Yine A ve B paralel, C doğrusu dik bir şekilde kesmiş gördüğünüz üzere. Şimdi dört durumu birlikte gördük. Dördüncü durumu daha detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Çünkü burası gerçekten önemli ve soruların çok büyük bir kısmı buradan geliyor. İki paralel ve bir kesenin oluşturduğu doğrular. Şimdi arkadaşlar iki tane paralel doğrumuz var. D1 ve D2. Bunları kesen doğrumuz hangisi? D3 doğrusu. Burada hemfikiriz. Şimdi bu oluşumda aralarda oluşan açılar var. Görüyorsunuz arkadaşlar. A açısı, B açısı, C açısı, D açısı aralarda oluşmuş. Ve yine burada da D2 doğrusuyla D3 arasında kalan kısımda E, F, G, H doğruları var. Şimdi bu doğruların kendilerine has bazı özellikleri var. Bunlardan sırayla bahsedeceğiz ve bunları öğrenmemiz çok önemli arkadaşlar. Öğrenmediğimiz takdirde yanlış yapabiliriz. Hemen başlayalım. Buraları silelim öncelikle. Şimdi Sevgili arkadaşlar, ilk olarak bilmemiz gereken şey iç açılar ve dış açılar. O zaman önce iç açılar diye yazalım ve bunların neler olduğunu birlikte öğrenelim ki çok önemli. Aynı zamanda dış açılar var. Yine ismiyle müsemma olacak bunların her biri ismi gibi. İç açılar dediğimiz zaman arkadaşlar içeride kalan açılar diyoruz. Yani şöyle kırmızıyla gösterirsem ben D2 doğrusunu ve yine D1 doğrusuna diğer paralel doğrumuzu D1 ile gösterirsem bu iki kırmızı doğrunun arasında kalan açılar nelerdir arkadaşlar? B, C, E ve H açılarıdır değil mi? İşte bu doğrularımız, içeride kalan doğrularımızın her biri B, C, H ve E açıları iç açılardır. Peki devam edersek dış açılar hangileri hocam? Dış açılarda arkadaşlar bu kırmızı çizgilerin dışında kalan, dışarıda kalan açılardır. O zaman sırayla söylersek D açısı dış açıdır, A açısı, G açısı ve F açısı. İç açılar ve dış açılar hangileri görmüş olduk böylelikle. Bunları bilmemiz çok önemli. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada yöndeş açılarımız var. Hemen yazalım. Yöndeş açılar. Bu da çok önemli bir açı çeşididir. Çok fazla soru çözdürür. Yine isminden belli. Yöndeş. Aynı yöne bakan açıları bulacağız. İlk olarak A açısıyla başlayalım. Şimdi A açımız burada. Ne tarafa bakıyor arkadaşlar? Okla, mavi okla çizdiğim tarafa değil mi? Şurada bir göz olduğunu düşünün mesela. Şu bir göz olsun. Ve bu mavi göz, şurayı tam çizemedik. Bu mavi göz arkadaşlar ne tarafa bakıyor? Bu tarafa. D3 ile D1'in arasında kalan kısma. Peki A ile birlikte aynı yöne bakan başka bir açımız var mı diye baktığımızda B aşağı tarafa bakıyor. Farklı renklerle gösterelim. B bu tarafa bakıyor. Hayır, olamaz. Sarıyla gösterirsek D ne tarafa arkadaşlar? Bu tarafa bakıyor. Peki C ile gösterirsek hangi rengimiz kaldı? Kırmızıyla gösterelim. C de bu tarafa bakıyor değil mi? Şimdi o zaman mavi ile aynı yöne bakan burada bulabildiğimiz bir açı bulamadık. O zaman hemen aşağıya geçiyoruz. Tekrardan E ne tarafa bakıyor arkadaşlar? Bu tarafa. Ah, şimdi bulduk bakın. A açısıyla E açısı aynı yöne bakıyorlar. O zaman ilk yöndeşimizi bulduk. A ve E açısı. Bunlar yöndeş açılar.
Şöyle yazalım. Birazdan arasına bir işaret gelecek. Devam edersek B açısı aşağıya bakıyor demiştik. Baktığınız zaman F açısı da arkadaşlar aşağıya bakmıyor mu? O zaman ikinci biz yöndeş açımızı da bulmuş oluyoruz şu anda. B ve F açısı diyebiliriz değil mi? Hemen yazıyoruz. F açısı, yöndeş açılar. Tekrar devam edecek olursak, şimdi D açımız yukarı doğru bakmıştı. H açısı da aynı yöne bakıyor. O zaman D ve H açıları da aynı yöne bakan yöndeş açılardır diyoruz. Son olarak G açımız kırmızıyla gösterecek olursak C ile aynı yöne bakıyor. O zaman C ve G açıları yöndeş açılardır. Aynı yöne bakan açılar. Bu şekilde anlaşıldı galiba. Şimdi bu yöndeş açılarımız bulduk hocam. Peki ne olacak? Bu yöndeş açılar arkadaşlar hepsi birbirine eşittir. Burası çok önemli. O yüzden herhangi birisini bulduğumuzda diğerini hemen bulmak çok kolay olacak. Yöndeş açılar çok önemli demiştim. Unutmuyoruz. İsmimiz gibi biliyoruz. Detaylı bir şekilde anlattığım için de anlaşıldığını düşünüyorum. Sırada geldim. Şimdi iç ters açılarımız var arkadaşlar. Ve aynı zamanda dış ters açılarımız var. Şimdi bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. İç ters açılar demek arkadaşlar yine isminden belli olacağı üzere bir terslik olan açılar. Biz yöndeş açılara aynı yöne bakan açılar demiştik. Ters açılarda da bir terslik söz konusu olacak. Yani birbirinin zıttı yönlere bakacaklar. O zaman sırayla gidersek iç terste içerideki açılar arasındaki tersliklere bakacağız. Dış terste dışarıdaki açılar arasındaki zıtlıklara bakacağız. Ki zaten biz burada iç ve dış açıları görmüştük değil mi? İç açıların hangisi olduğunu biliyoruz. Peki dış açılardan başlayalım. Dış tersten başlayalım. Dış açılar A, D, F, G açılarıydı. Peki bu dış açılardan arkadaşlar birbirinin tam zıttı ters yöne bakan açılar hangileri? Dikkatlice bakıyoruz. A açısı bu tarafa doğru bakıyordu değil mi? Yine maviyle çizelim isterseniz. Hemen şöyle yapalım, karıştırmayalım. A açısı bu tarafa bakıyordu. Peki zıttının da tam tersi yöne bakması gerekmez mi arkadaşlar? Evet. Peki bu yöne ters dıştaki açılardan hangisi bakmakta? Tabii ki G açısı bakmakta. O zaman A ve G açıları ters açılardır. Dış ters açılardır. A ve G açıları. Devam edecek olursak D açısının baktığı yönü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafa. Tersinin de tam tersi yöne bakması lazım. Dış tersteki, dıştaki açılardan hangisi bu yöne, ters yöne gitmekte? Baktığınız zaman F açısı. O zaman D ve F açıları da dış ters açılar diyoruz. Peki bunları bulduk. Peki bunlar arasında ne gibi bir bağlantı var? Ters olmalarının dışında şöyle bir bağlantı var. Bu açılar tersler ama birbirine eşitler. Bu da bize çok soru çözdüren bir bilgi olarak yanı başımızda duracak. Şimdi gelelim iç ters açılar arkadaşlar. Yine isminden belli. İçerideki açılardan olacak. Yani B, C, G, H, E açıları olacak. Ve içerideki açılarda bir terslik söz konusu olacak. Hemen baktığımızda arkadaşlar B açısı bu tarafa bakıyor değil mi? B'ye ters olan açının şu tarafa bakması gerekiyor. Ters olması için. Tam zıt yönde gitmesi gerekiyor. Baktığım zaman burayla aynı yönde giden bir başka açımız H açısı. O zaman B ve H açılarımız iç ters diyoruz. Yine E ve C açılarımız da birbirinin ters yönde gitmekte. C ve E açılarımız da iç ters açılardır. Ve yine ters olmalarının yanı sıra bu açılarımız terstir. Unutmamak gerekir. Eşittir, terstir, eşittir dememiz gerekiyor. Evet. Aynı zamanda da eşittir. Bu kurallar çok önemli. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biz soruları bu kurallar üzerinden götürerek çözmeye çalışacağız. Birbirine göre konumlarını görmüş olduk. Hemen bir sonraki sayfamızda bize biraz önce benim yazdığım gibi sizlerin de bütün açıların kendi aralarında iç ters mi, dış ters mi, yöndeş mi olduğunu bulmanızı istiyor. Sizin bulmanızı bizler de istiyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada yine önemli bir kuralımız var. Bu kuraldan bahsetmek istiyorum. Hemen dilerseniz şu aşağıdaki G ve F açıları üzerinde gösterelim. Şimdi buradaki kuralımız şöyle arkadaşlar. G ve F açısına bakarsak, biz bu kuralı bu arada görmüştük hatırlarsanız. 6. sınıfta. G ve F açılarına baktığımız zaman 180 derecelik bir doğru açı olduğunu görüyoruz değil mi? Toplamları 180. Peki o zaman komşu olan açılar birbirinin bütünleridir gibi bir şey söyleyebilir miyiz? Bütünler. Hocam bütünler neydi? Biz unuttuk. Bunu bize hatırlatır mısınız gibi Dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi birbirini 180 dereceye tamamlayan açılara biz bütünler açılar diyoruz arkadaşlar. Peki bir de tümler vardı öğretmenim. Onu da hatırlıyorum ama ne demek olduğunu tam bilemedim. 90 dereceye tamamlayan açılara da birbirine biz tümler açılar diyoruz arkadaşlar. Öğretmenim ben kaçırıyorum, karıştırıyorum. Bütünler mi 90 dereceydi yoksa tümler mi 90 dereceydi derseniz de hemen taktiğimiz geliyor. Şimdi arkadaşlar bakarsanız bütünler kaç heceli bir kelime? 3 heceli değil mi? Tümler kaç heceli arkadaşlar? 1, 2, 2 heceli. 1, 2, 3'tü bütünlerde. O zaman uzun olan 3 rakamlı 180, kısa olan kelimemiz de 1, 2 olan 2 rakamlı 90 dereceye eşittir. Bütünler açıların toplamları 180, tümler açıların toplamları da 90'dır. O zaman bunu hatırladıktan sonra G ve F açılarının toplamı 180 derecedir diyebiliriz rahatlıkla, değil mi? Sonrasında H ve E açılarının toplamı da 180 derecedir. A ve B'nin, A ve D'nin toplamları da 180'dir. Bunları da unutmamamız gerekiyor. Yine önemli bir 6. sınıftan kuralımız var. Dilerseniz ondan da bahsedelim. Öncelikle şurayı bir temizlememiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir de sadece iç dış demeden bir terslik olan açılarımız var. Onlardan bahsedelim dilerseniz. Şimdi şuradaki açılarımızı görüyorsunuz değil mi? H, E, F, G açılarımız. Bu açılarımız arasında bir terslik söz konusu da var. Bunu hatırlıyoruz hep birlikte. Nasıl bir terslikti? Şöyle. E açısıyla arkadaşlar G açısı birbirinin zıttı yönlere bakan açılar. Ve biz açılarda bütün tersliklerin birbirine eşit olduğunu gördük. O zaman E açısıyla G açısı ters açılardır ve birbirinin eşitidir. Devam edersek ters açılar. H açısıyla F açısı da birbirinin tersidir. Yine aynı zamanda A açısıyla C açısı terstir ve eşittir. B açısıyla da D açısı terstir diyoruz. Bütün kuralları görmüş olduk böylelikle. Bu kurallar bize çok soru çözdürecek. Dilerseniz bir soruyla devam edelim ve nasıl çözdüğümüzü görelim.
Sorumuz açılıyor arkadaşlar. Sorumuz burada bir şeklimiz var. D1 ve D2 doğruları verilmiş. D1 ve D2 doğrusunu kesen bir D3 noktası var. Ve bu noktada oluşan açımız 40 derece olduğuna göre verilmeyen açıların ölçülerini hesaplayalım diyor. Hemen hep birlikte bulmaya çalışalım. Arkadaşlar yönler bizim için çok önemliydi. 40 derece olarak verilen bu açımız ne tarafa bakıyor? Bu tarafa. O zaman yöndeş açı kuralından hemen aynı yöne bakan bir başka açı daha görüyorum ben burada. Bu zaman eşit olduğuna göre burası da 40 derecedir diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Hemen kendisine komşu olan açının açıyla toplamının 180 derece olduğunu, birbirinin bütünleri olduğundan bahsetmiştik. Yani buradaki 40 derecelik açıyla hemen yanındaki açının toplamı 180 olması lazım. 180'den 40'ı çıkartarak komşu açıyı rahatlıkla bulabiliriz. 140 derece olarak bulduk. Peki devam ediyoruz. Burası da arkadaşlar komşu açı. O zaman burası da 140 derecedir. 40'ın komşusu oluyor değil mi? Burası da komşu. Yine devam edersek burası 40 derece. Bu açıyla buradaki açıda biraz önce gördüğümüz üzere nasıl açılardı arkadaşlar? Ters açılar. Ters açılar birbirine eşit olduğu için burası da 40 derece oluyor. Tekrar devam ediyoruz. Burada 40 derecemiz mevcut. Yöndeş açılardan rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. 140 derece ise buradaki açımız. O zaman aynı yöne bakan bu açımız da 140 derecedir. Yine bu açımız 140. Aynı yöne bakan yöndeş açımız da 140. Ters açılardan da 40 ise burası da 40 derece olarak bulunur. Böylelikle öğrendiğimiz kuralların sorularda nasıl uygulanabildiğini birlikte görmüş olduk arkadaşlar.